Hepinize tekrar merhaba, ben Furkan Musa ve bu güzel birlikte Piggy Alpha oynuyoruz. Daha çok böyle video izlerseniz, daha çok böyle videolar oynamamı isterseniz like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Arkadaşlar Piggy zaten hepinizin bildiği bir oyun olmasına rağmen yine çekiyorum. Yine, yine, yine. Bu seferki yanımda Beyza var. Beyza şu anda maalesef ki konuşamıyor. O zaman Beyza değil de şimdi o zaman biz bir oynayalım. Arkadaşlar şimdi Arda bugün neden off online olmadı bilmiyorum. Kanalını kapatacağım dedi bana ve gerçekten buna dedim ki oğlum sen bu kanalı neden kapatacaksın? Ana nikah. Ama bu traitor. Kendime feda ediyorum. Ha kendini feda etmeye. Ben ben yanlış bunu tut şunu. Vallahi malı hile yapmış aslında. Ya arkadaşlar şimdi An ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada? Ananı nikah. Aynen böyle geliyor. Bak buraya. Na. Hmm. Traitor mı? Evet olsun. Arkadaşlar şey nedense arkadaşlar Piggy Alpha oyununu çok şey yapan yok. Yani yok demeyeyim yani. Arkadaşlar Piggy Alpha bir de Roblox'un en sevilen oyunlardan bir tanesi, zaten en çok oynanan ikinci oyunu bu. Ve bunu yapamadan şey yapamam. Arkadaşlar ben bir robot diyecektim. Karakterimi seçip geliyorum. Arkadaşlar parazit gibi karakterleri alabiliyorum da Torture'ı mı alsam şu an belli değil.
Bunu kullanacağım. Arkadaşlar bu videoda biraz sessiz olmamın bir amacı var arkadaşlar. Şimdi psikolojim bozuk. Dedem öldü. O yüzden biraz psikolojim bozuk. Bu yüzden biraz sessiz olacağım bu videoda. Ya psikolojim bozuk diye zaten şey yapıyorum. Video çekiyorum yani bunun ne anlamı var ben de bilmiyorum. Yeah. No. Hmm. <laughs> Yüzüne vuruyor gerçekten. Oo güzelmiş lan yalnız mızrağı falan. Okey, şimdi bu mızrağı hesaplayacağım. Dın dırırın dın. Eli time. Lan. Harbi. Hobala hobala hobala. Şunu almayacağım. Gel lan buraya. Okey. Şimdi bu mızrağı sana ne nasıl bir vuruş yapmamı istersin kardeşim? Die. Bize tek saplama var karna. Karn bölgesine saplama var kardeşim, ister misin? Dur istersen ben sana bir tane koyayım. Za. Kaçma lan değişik. Ben şuna yapacak değil. Kaçma lan değişik. Pony koş pony. Koş adamım. Ben biraz yavaş mıyım lan? Here I come. Aa, bir kill bile salmayacağım lan size. Selam. Herkes benim. Abi herkes benim oldu lan harbiden. Nice. Güzelmiş lan. Neden ben bunu almamışım hala hayret ediyorum.
Okul hocam okul. Beni korkuluyan okul. Hayır. Ya arkadaş. Arkadaşlar yorumlara yazan herkese bir kalp atacağım. Yeter ki dedeme Allah rahmet eylesin yazın. Yani tek onu yazsanız zaten benim görünüm aşağı. Abi gözüm doldu ya. Yani sadece dedeme Allah rahmet eylesin yazın. Lütfen. Ya bakın şu peşimdeki kız traitor ha. İp bana koyacak bu pezevenk. Bak bak durun şöyle anlayın. Bakın bakın. Aynen şöyle anlayabilirsiniz. Peşimdeki kıza Piggy'ye yedirtmem lazım. Alo Piggy gel buraya Piggy. Piggy gel. Gel bile amına. Gel konuşacak. Gel koş şu kıza. Vur. O kız ölmeden biz öleceğiz galiba. Ya bak ya şu ya da şu. Ne, peşimdeki kızın murderer olma ihtimali kaç? Bir kere bir adım var, tamam, bir dodge atmışım hem katile hem de Piggy'ye, tamam çarpıştılar. Anan nikah, anan nikah. Ay, traitor bu. Vay baba. Vay baban. Vay baban kemome be. Bu da var ya, hiç kimseye güvenmeyeceğiz. Bir saniye bile güvendiğinizde ağzınıza edecek. Eder de. Okey. Bu iş bende motherfucker. Okey.
Belli olmayacaksın Beli. Beli sen Piggy değilsin. Ya bakın peşinizdeki herkese alacağınız silahı tarayacaksınız vallahi. Başka bir şey yok. Aynen buymuş. Vaa! Yes be. Ya. O yüzden zaten ben şüpheleniyordum. Evet ben. Hayır şüpheleniyordum zaten öyle bir kişi. Aa, bu. O zaman arkadaşlar üç maçı daha atalım, videoyu bitireyim ben bu o zaman. Zaten kaç gigabayt kalmış bakayım. Aynen çok az gigabayt. Biliyorum ya. Okey. Neyse arkadaşlar o zaman maalesef ki videoyu erken bitireceğim. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ya ve kanalıma. Ya işte diyemeyeceğim. Bay bay ya.